Kızılcık Şerbeti yeni sezonda neler olacak? Öncelikle, Kıvılcım'ın bebeğine bir şey olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti sezon finalinde ağzımız açık kaldı. Mustafa dehşet saçtı. Mustafa herkesi tek tek vurdu. Bundan Fatih de nasibini aldı. Fakat Fatih ölmeyecek. Hatta Işıl bile kurtulacak. Kıvılcım'ın bebeği de iyi olacak. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Yani ölen kişi yine yan karakter olan Işıl'ın adamı olacak. Mustafa ciddi bir temizlik yapmış oldu. Yeni sezonda zaman atlaması olarak başlayacağız. Yani bu dehşet sahnelerinin üzerinden zaman atlaması olmuş olacak. Mustafa ise hapiste olacak. Yine herkes işinin başında olacak. Doğa ise Fatih'i kaybetme korkusu yaşadığı için artık onun üzerine daha da fazla düşecek. Yani dizimizde ilginç gelişmeler olacak, hatta yeni sezonda çok iyi bir oyuncu daha dizimize dahil olacak. Yani Pembe'nin yeri dolmuş olacak. Peki yeni sezonda başka neler olacak? Kızılcık Şerbeti'nin 104. bölümü, büyük olasılıkla 3. sezon finalindeki dramatik olayların hemen sonrasını konu alacak. 103. bölüm fragmanında Mustafa'nın, "Ne işler çeviriyorsunuz siz, ne dolaplar çeviriyorsunuz" diyerek silahı namluya sürmesi, onun intikam ateşiyle yanıp tutuştuğunu gösteriyor. Bu sahneden hareketle, 104. bölümün açılışında Mustafa'nın silahının kime doğrultulduğunu öğrenmek, bölümün ana gerilim noktası olacak. Ancak dizinin senaryo yazımındaki ustalığı göz önüne alındığında, bu olayın beklenmedik bir şekilde çözüleceğini öngörüyorum. Mustafa'nın silahı belki de kimseye zarar vermeyecek, belki de bir anlık öfkeyle havaya ateş edecek ya da silahı elinden alınacak. Kızılcık Şerbeti, seyirciyi şaşırtmak için genelde böyle ani dönüşler yapmayı sever. Örneğin, Mustafa'nın bu öfkesi, onun kendi iç dünyasında bir kırılma noktası yaratabilir ve karakterin diziden çıkışı yerine yeni sezonda daha karmaşık bir psikolojik yolculuğa çıkmasına zemin hazırlayabilir. Işıl ölecek mi? Işıl, dizinin en tartışmalı karakterlerinden biri. Koray'la olan gizli konuşmaları, manipülatif hamleleri ve Ünal ailesindeki dominant tavırları, onu hem sevilen hem de nefret edilen bir figür haline getirdi. 103. bölümde, Koray'la konuşmalarının Nursema tarafından duyulmamış olması, Işıl'ın şimdilik paçayı kurtardığını gösteriyor. Ancak Işıl hep diken üstünde olacak ifadesi, onun sırrının her an açığa çıkabileceğine işaret ediyor. X platformunda bazı kullanıcılar, Işıl'ın ölmesinin diziyi çekilmez hale getireceğini düşünüyor. Örneğin bir kullanıcı, "Işıl zaten ölmez, sen babana sıkmak varken kendine sıkarsın" diyerek, Mustafa'nın intikam planının ters tepebileceğini ima ediyor. Benim tahminim Işıl'ın 104. bölümde ölmeyeceği yönünde.
Bunun yerine, Mustafa'nın silahlı hamlesi Işıl'ın sırrını açığa çıkaracak bir zincirleme reaksiyon başlatabilir. Belki de Koray, baskı altında kalarak Işıl'ın suçlarını ifşa eder ya da Işıl, kendini kurtarmak için daha büyük bir yalan uydurur. Işıl'ın ölmesi onun hikayesini tamamlamak için henüz erken. Çünkü bu karakter, dizinin entrika motorlarından biri. Yeni sezonda, Işıl'ın manipülasyonlarının daha da karmaşık hale geleceğini ve belki de beklenmedik bir müttefikle, mesela Asude ile işbirliği yapacağını öngörüyorum. Fatih kurtulacak mı? Fatih, Kızılcık Şerbeti'nin en çalkantılı karakterlerinden biri. Doğa ile olan ilişkisi, defalarca aldatma skandallarıyla sarsıldı, ancak 103. bölümde Doğa'nın ona bir şans daha vermesi, izleyicileri şaşkına çevirdi. 104. bölümde, Mustafa'nın öfkesinin hedeflerinden biri olabilecek Fatih'in kurtulacağına inanıyorum. Fatih'in ölmesi, dizinin ana dinamiklerinden biri olan Doğa-Fatih ilişkisini bitirir ve bu, senaristlerin tercih edeceği bir yol gibi görünmüyor. Bunun yerine, Fatih'in bu krizden sıyrılması ama Doğa ile ilişkisinin yeni bir sınavdan geçmesi daha olası. Örneğin, Defne ile olan yakınlaşması, Doğa tarafından yanlış anlaşılabilir ve bu, yeni bir çatışma dalgası yaratabilir. X'te bir kullanıcı, Fatih'in yine aldatma skandalıyla karşı karşıya kalabileceğini öne sürüyor, özellikle Defne ile olan diyalogların şüphe uyandırdığını belirtiyor. 104. bölümde, Fatih'in kurtuluşu, belki de Doğa'nın onu son anda savunmasıyla gerçekleşebilir. Bu, Doğa'nın kendi duygularıyla yüzleşmesini sağlayarak karakter gelişimini derinleştirebilir. Nilay'ın durumu ve balkon olayı, 103. bölüm fragmanında Nilay'ın balkondan düşmesi, dizinin en şok edici anlarından biriydi. Nilay'ın durumu, 104. bölümün ana odak noktalarından biri olacak. Nilay'ın ölmesi dizinin dinamiklerini derinden etkileyebilir. Çünkü onun entrikaları ve aile içindeki gerilim yaratma kapasitesi, hikayeyi sürekli canlı tutuyor. Ancak, X'te bir kullanıcının, "Nilay bence ölmeli, prensesi öldürmeyebilirler senarist kızı muhabbetinden" yorumu, Nilay'ın hayatta kalma ihtimalini sorgulatıyor. Benim tahminim, Nilay'ın ağır yaralı olarak kurtulacağı, ancak bu olayın onun karakterinde büyük bir değişime yol açacağı yönünde. Belki de Nilay, bu travmadan sonra daha içe kapanık veya intikam odaklı bir karaktere dönüşecek. Balkon olayı, Işıl'ın planlarının bir sonucu gibi görünse de, 104. bölümde bunun kaza olduğu ortaya çıkabilir, bu da Işıl'a karşı yeni bir suçlama dalgası başlatabilir. Kızılcık Şerbeti'nin 4. sezonu Eylül 2025 sonu veya Ekim 2025 başında başlayacak ve yine Cuma akşamları izleyiciyle buluşacak. Yeni sezon, 103. bölümde bırakılan soru işaretlerini çözmekle başlayacak, ancak dizinin ruhuna uygun olarak yeni entrikalar ve karakterler de devreye girecek.
İşte yeni sezona dair bazı şaşırtıcı tahminler. Mustafa'nın psikolojik dönüşümü, Mustafa'nın silahlı hamlesi, onun diziden çıkışı yerine karaktere derinlik katacak bir hikayeye dönüşebilir. Mustafa annesinin ölümüyle ilgili Işıl ve Koray'ı suçlamaya devam edecek, ancak bu süreçte kendi karanlık tarafıyla yüzleşebilir. Belki de Mustafa, bir süre için ailesinden uzaklaşarak kendi yolunu arayacak ve yeni sezonda bir anti kahraman olarak geri dönecek. Onun bu dönüşümü, Ünal ailesindeki güç dinamiklerini altüst edebilir. Kıvılcım ve Ömer'in yeni mücadelesi. Kıvılcım ve Ömer, 103. bölümde nikah tazeledi, ancak bu mutluluk uzun sürmeyebilir. Kıvılcım'ın hamileliği, yeni sezonda dramatik bir erken doğum hikayesine yol açabilir. Özellikle Metehan'ın bıçaklı saldırıya uğraması sonrası, ailenin yaşadığı travma düşünüldüğünde. Ömer'in, Kıvılcım'ın bağımsız ruhuyla çatışması, yeni sezonda onların ilişkisini test eden bir unsur olacak. Ayrıca Kıvılcım'ın Beril'le ilgili yanılgısı, onun yeni bir düşman edinmesine neden olabilir. Belki Beril geri döner ve Ömer'e karşı bir manipülasyon planı başlatır. Nursema ve Firaz'ın kırılgan aşkı. Nursema ile Firaz'ın ilişkisi, 103. bölümde gergin bir noktada kaldı. Firaz'ın ya gel ya bitsin ultimatomu, Nursema'yı zor bir kararın eşiğine getirdi. Yeni sezonda Nursema'nın bu ilişkiyi kurtarmak için radikal bir adım atacağını düşünüyorum. Belki de Firaz'la birlikte şehir dışına taşınmayı kabul edecek. Ancak Firaz'ın red flag olarak görülen tavırları, bu ilişkinin yeni sezonda da dalgalı bir seyir izleyeceğini gösteriyor. Firaz'ın beklenmedik bir şekilde Işıl'la bir işbirliğine girmesi, Nursema'yı derinden sarsabilir. Yeni karakterler ve entrikalar. Kızılcık Şerbeti, her sezon yeni karakterlerle hikayeyi zenginleştiriyor. 4. sezonda, Ünal ailesine rakip olacak yeni bir iş insanı veya aile tanıtılabilir. Bu yeni karakter, Işıl'ın manipülasyonlarına karşı bir müttefik ya da düşman olarak ortaya çıkabilir. Ayrıca, Mary'nin evden gönderilmesi sonrası onun geri dönüşü, belki de Özkan'la birlikte yeni bir dolandırıcılık planıyla gerçekleşebilir. X'te bir kullanıcı Mary ve Özkan flörtünün hüsranla sonuçlanacağını ve Özkan'ın Mary'yi dolandıracağını öngörüyor. Bu, yeni sezonda Mary'nin intikam hikayesine dönüşebilir. Işıl'ın büyük oyunu. Işıl, yeni sezonda dizinin ana kötüsü olarak konumunu sağlamlaştırabilir. Koray'la olan sırrının açığa çıkma tehdidi, onu daha agresif hamleler yapmaya itebilir. Örneğin, Işıl, Ünal ailesinin şirketini ele geçirmek için Asude ile gizli bir anlaşma yapabilir. Ancak Işıl'ın bu planları, beklenmedik bir şekilde kendi tuzağına düşmesine neden olabilir. X'te bir kullanıcının, Işıl bence gelecek sezonda kendi kendini ele verecek yorumu, bu ihtimali destekliyor. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.